Bir de arkadaşlara merhaba demek ister misin?
Arkadaşlar merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Benim Adana'ya. Daha çok uzun süre var. Adana'ya gidince video kapatacağız. Ve Adana, daha önceden Adana'ya gitmiştik, oynamıştık, videosunu çektik biliyorsunuz zaten. Hmm. Şimdi Adana'dan geldik. Tekrar Adana'ya gidiyoruz. Ben. Ali direksiyonunu de çevirince ne oluyor? Ne yapıyorsun Ali ya? Ay, em, no, evet arkadaşlar. Şimdi kameranın buradan bakayım.
Durur musun kızım?
Hı. Hmm. Baba video çekiyoruz.
Babası geldi.
Baba video çekiyoruz baba.
Tamam, baban gelmedi daha, sürebilirsin. Ali bay bay yap oğlum.
Arkadaşlar bakın sizin en sevdiğiniz karakter ne?
Baba.
Benim en sevdiğim karakter tabii ki.
Anne.
Elsa ve Barbie'yi seviyorum. Siz?
Ali.
Yazın hemen yorumları yazın.
Ali bay bay yap oğlum telefona. Bay bay yap.
Baba.
Ali araba sürüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar babam şu anda babaanneme geliyor. Ay anne video kapatsana, babaannemi görmesin arkadaşlar.
Tamam, gelsinler. Niye? Babaannen de görünmek ister belki.
Tamam. Ee, baba nerede?
Babaannesi geldi. Ali babaannesini çok seviyor.
Anne video kapat hemen. Bay bay.
Tamam, bay bay yapın arkadaşlar.
Bay bay. Baba. Hadi kapat anne.
Dur. Tamam, bir dakika.
Videoyu kapat.
Baban gelince kapatırım.
Allah. Videoyu kapatsana.
Tamam, kapattım. Hadi kapat.